Evet arkadaşlar, ben bugün Barış'la beraber bir deney yapacağız. Çikolatalı süt yapacağız. Evet, tabii evde yapacağız bunu. Önce bir tanesinin içine bunu koyacağım. Katısından, bir tanesinin içine tozdan koyacağım. Bir tanesine de şu sıvıdan koyacağım. Acaba hangi çikolatalı süt güzel olacak? Bunları bir deneyeceğiz bakalım. Umarım Barış beğenir. Evet, Barış da şu an geldi. Şimdi önce bir sütü atalım mikrodalgaya, ısıtalım önce. Barış şunları dökme. Barış sen de çikolataları aç oğlum. Ben gelinceye kadar. Önce bunu bir mikroya atalım, ısınsın sütümüz. Mikroda ısınıyor. Evet, onu ısıtalım. Barış, onu yok, onu yok. O zaten açık. Sen bak şunu aç. Sen şunu açabilirsen şunları tek tek aç. Şuraya sandalyeye çık. Çık sandalyeye. Bana bunları aç. Tek tek kabuklarından aç. Koy şuraya, tamam mı? Kabuklarını aç, buraya koy. İçine koyacağım. Aferin benim oğluma. Şunu kaldıralım. Öncelikle şunun içinde ısıttım ben. Şu sıvı olan çikolatayı, çünkü şey olmuyor. Açılmıyor. İçinden açmak zorunda kaldım. Barış sen bunları aç buraya koy, tamam mı aşkım? Hatta şu tabağa vereyim. Tabağın içine doldur. Olur mu? Şu tabağa dolduralım. Açtıklarını buraya koy. Şöyle. Bir tanesine sıvı koyacağız. Sıvı çikolatadan koyacağım. Bir tanesine katı. Şu katıdan koyacağım. Bir tanesine de tozdan koyacağız. Acaba hangisi güzel olacak? Barış hangisini beğenecek? Öyle değil mi Barış? Evet.
Bunu beğeneceğim.
Önce şunları. Hangisini?
Bunu.
Tozdan mı beğeneceksin?
Hı hı.
Evet, işte bunları böyle yapacağız. <laughs> Ama ben sana bana soy dedim. Kendini ağzına attın.
Çok güzel.
Çok güzel mi? Neyse. Bunu soy buraya koy. Şuraya koy. Soyduklarını oraya koy. <laughs> Ağzına atmak yok. Bak önce oraya koy sonra. Geri kalanını ağzına atarsın sonra. Önce benim istediğim kadar yap. İki tane daha yaptın tamamdır. Gerisi senin, artık bunlar da senin olsun. Şu. Şu ikisi senin olsun. Onu da buraya koy. Hatta bir tane şunu koy yeterli. Bunu da daha sonra yersin. Bak hem çikolatalı süt hem çikolata.
Bunu seviyorum ve bunu.
Sen dişlerin tamamen gider oğlum. Tamam mı?
Bunu sevmiyorum.
Bunları sonra yersin.
Bunu seviyorum.
Hangisini seviyorsun?
Bunu seviyorum.
Bir bak ama bakacağız acaba hangisi güzel oluyor Barış?
Bundan bu.
Tamam dur, önce sütümüz ısınıyor. O, bak o toza karışma, tozu dökme. Bakalım sütümüz çok, evet az kaldı.
Anne, derini yiyeyim mi?
Hıh, bitti bile. Onu hayır, onu içine koy. İçine koy onu. Mesela demiştim ki onu bir tanesini. Hadi bakalım bunu çıkaralım içinden. Evet ama ısınmamış sütümüz. Isınmış mı?
Evet, ısınmış.
Bakayım ben.
Bakalım, bakalım. Şimdi ne yapacağız? Oo Barış, senin de bardakların da çok güzelmiş. Şirin babalı, Spiderman'li, gördün mü? Ya sen şimdi çikolataları bakalım, önce bunun içine boşaltalım. Tamam. Çikolataları içine at. Ötekisini de at. Buraya atacaksın. At içine. At. Aferin, onu da at. Evet. Şunu içine toz katalım. Tozunu katalım buraya.
Ben katayım. Ben de buraya katacağım. Ben de buraya katayım.
Hayır, hepsini tozu sadece bir tanesine katıyoruz. Katısını bir tanesine katacağız, tamam mı? Sıvısını da bir tanesine. Acaba hangisi güzel olacak? Onu biz deney yapacağız oğlum.
Ben yapabileyim.
Sen bunu sıkabilemezsin ki oğlum. Çok bak bak.
Ben ip.
Şimdi bunu da buna sıkalım. Hop. Evet. Erimiş, bayağı erimiş. Sıcak suyun içine kattım birazcık şey olsun diye. Akıcı olsun diye. Şimdi ne yapacağız Barış?
Yapacağız.
Sen bunu karıştır. Sen şunu karıştır ama dökmeden, olur mu? Karıştır bunu. Ben de diğerlerini karıştırayım. Şu büyük kaşığı bunun içine koyalım. Çünkü bu bayağı büyük. Şuna da bunu koyalım. Erimiş mi acaba? Evet, çikolatalı olmaya başladı. Karıştır karıştır. Aferin oğluma, aferin. Dur bakalım, dur bakalım. Ama fazla ısınmamış herhalde ya. Çok ısınsaydı daha iyi olurdu ya. Dur bakalım. Evet, bunları karıştıralım. Barış iyi karıştır. Dibindeki bütün çikolataları erit, tamam mı oğlum? Hiç içinde çikolata kalmasın dibinde. Hepsini eritiyoruz. Vallahi şimdi Barış'ın çikolatalısı daha güzel oldu. Bakalım. Şuradan bir de buna bakalım. Evet. Vallahi hepsi de güzel oldu aslında. Hepsi de çikolatalı oldu. Bakalım, önce bunun tadına bakalım. Bu sıvı olandı. Sıvılı. Tadı harika olmuş ya. Bakayım Barış. Bunu sen tadına bak bakayım. Bu da içine katı attık.
Tadı güzel mi?
Evet.
Peki bir de bu tozlu olana bakalım. Şuna bakalım. İşte toz kattık ya. Çikolatalı toz. Ama ağzını komple aç. Dökülmesin. Hangisi güzel?
Bu.
Toz olanı mı? Evet. Demek ki arkadaşlar ne yapacakmışız bundan sonra? Sütün içine çikolata yok atmıyoruz. Katı çikolata koymuyoruz. Sıvı çikolata da koymuyoruz. Ne yapacağız? Toz çikolata katacağız.
Evet.
Çünkü Barış bunu sevdiğine göre bütün çocuklar toz içine katanı sevecek. Hem de Spiderman'li. Evet şirin babalar, hiç de güzel olmamışsınız ama sizi mecburen tüketeceğiz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese hoşça kalın. Barış sen de hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.